İzmir'de vatandaşlar toplanmayan çöp dağlarının bulunduğu yerlere bıraktıkları pankartlarla büyükşehire tepkilerini dile getirdiler. Şimdi buradan Sayın İzmir halkına da şunu söyleyelim. Bazı çöp konteynerlerini kontrol ettim. Etrafında çöpler var ya böyle. Çöpler oluyor etrafta. Baktım ya pislik içerisinde her yer çöp vesaire. Konteynerine bakıyorum, konteyner boş. Diyorum ki niye konteyner boşken çöp konteyneri etrafında çöp var? Araştırdım ve takip ettim. Şimdi çöp konteyneri doluyor. Bak İzmir'deki çöp olayının gerçek şeyini açıklıyorum. Çöp konteyneri doluyor. Vatandaş geliyor. Dolu ne yapsın? Etrafına bırakıyor. Akşam üzeri konteyneri alıp çöpü boşaltacak. Çöp kamyonu geliyor. Konteyneri alıyor diye alıyor böyle. Boşaltıyor ama çevredeki çöpleri almıyor. Alamıyor çünkü sistem uygun değil ona. Hidrolik böyle iniyor, tap kepçe alıyor, boşaltıyor, gidiyor. Yani çevresini alması mümkün. Ayrı bir ekip alması lazım. Ve çöp konteyneri boşalıyor. Çöp konteyneri boşken çevrede çöpler olduğundan dolayı gelen vatandaş dolu galiba diye çöp bırakmaya devam ediyor. O arada bir vatandaş geliyor. Gözümde şahit olduğum için söylüyorum. Orada dışarı çöp koyarken birisi keklik gibi avlıyor. Bağırıyor, çağırıyor. Dün gördüm. Diyor kardeşim burası boş, niye atmıyorsun buraya? Aa diyor boş mu orası öteki de? Yani burada çöp aynı zamanlı konteynerden alınırken çevresi de alınmayınca vatandaş çöp dolu zannediyor. Sonra vatandaşlar birbirleriyle kavga ediyor. İşte bundan da siyasi olarak istifade etmeye çalışanlar oluyor. Ama burada suç ilçe ve büyükşehir belediyesinde. Zamanında çöpü toplamazsanız milleti birbirine düşürürsünüz. Ve bundan da işte Akşam Gazetesi'nde olduğu gibi gelecek seçimde oyunuzu çöpe atmayın diye istifade eden siyasi partiler olabilir manşette olduğu gibi.